Bu adam olacakların farkında değil. Ama köpek dostumuz farkında. Artık siz de farkındasınız. Biliyorsunuz değil mi? Şaka şaka. Konu hiç onunla alakalı değil. Arkadaşlar bu video hiç köpekten anlamayan insanlar için ne yapıyor bu adam diyebileceğimiz bir video. Ama aslında ders niteliğinde bir video. Arkadaş köpek beden dilini ve bedenini nasıl kullanacağını gerçekten çözmüş bir arkadaş. Rottweiler ırkı köpek sahibinin üstünde otorite ve liderlik kurma çabasında, yani onu baskılıyor. Bu arkadaşımız, yabancı kaynaklarda buldum bu videoyu. Bu arkadaşımız beden dilini kullanarak köpeğinin meydan okumasını hemen karşılıyor ve ona karşı dik duruşunu sergiliyor. Bu köpek beden dilinde liderliğini kaptırmamaktır. Yani beden diliyle köpeğinizi baskılamaktır. Bir arkadaş yine buna benzer bir şeyi sizin sokak köpeklerinizden kurtulabileceğinizi düşünerek ortalıkta tek çözümmüş gibi sunuyor. Nedir? Sokak köpeklerinin liderini bulun ve onunla göz teması kurun, o size izin verecek diye. Böyle bir dominant köpeğe hiç köpekten anlamayan bir insan göz teması kurup da onun izin verebileceğini düşünüp sonra hastanelik olduğunda acaba bu arkadaş vicdanı rahat edecek mi? Dostlarım, köpekle göz teması demek bu videoda da gördüğünüz gibi meydan okumaktır. Yani bu video gerçekten ders niteliğinde bir video. Köpeğinin meydan okumasını direkt karşılayarak, ona meydan okuyarak otoritesini koruyan bir lider görüyorsunuz videoda. Eğer ki o adam bu duruşu sergilemeseydi, geri adım atsaydı köpeğinin hırlamalarına karşı, artık o saniyeden sonra köpekte davranış bozuklukları dediğimiz bozukluklar meydana gelecekti. Yani her şeyin önüne geçti sadece bir duruşla. Hoşçakalın.